Senin gözlerin çok mavi. Bu benim sinirimi bozuyor. Böyle olmaz.
Ukala, küstah.
Bu aşık olunacak tip mi?
Tüm sokak erkek kokuyor.
Çocuklar, şu an bana ihtiyaç var mı? Yok.
Evet, öveceğim.
Karsu!
Pavyona gidelim akşam ya.
Ne?
Abi kardeş pavyona gidelim.
Yaban mısındır?
Nasıl bakıyorlar? Nazar değdirecekler vallahi.
Çarptık ya.
Şimdi biz bir adam kaçırmak istiyoruz.
Cevdet'e bir şey yapın lütfen.
Ya kendini övmek deyince de sen hakikaten ya helal olsun vallahi.
Çok seviyorum. Kara sevda benimkisi.
Bir fakire aşık oluyorum.
Fakire mi?
Fas fakire.
Site site değil, aşk gemisi.
Sen varsın, iyi ki sen benim karımsın.
Ben seni hak edecek ne yaptım?
Bu gülüşünle ilgili de bir şey yapmamız lazım. Fazla çapkın ve fazla davetkar. Ayrıca sen çok fazla...
Sandık Kokusu yeni bölümüyle Çarşamba Show TV'de.